Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Bugün Seyit Dede arkadaşımızın çiftliğindeyiz. Burada 3 adet bir simental dana var ve çiftliğin gezisini çekeceğiz hep beraber. Sizlerle beraber dolaşacağız. Burada olan hayvanlara bir gözlem yapacağız. Gerçekten benim sevdiğim ırklardan birisi olan simentaller var. Burada üst derece hayvanlar var. Onlara bir bakacağız. Orada gördüğünüz gibi bir dolaşıp gezeceğiz. Bugünkü videoyu bu şekilde yapacağız. Başka zaman hayvanların aşılanması nasıl yapılır? İşte başka diğer konular nasıl olur? Onlarla ilgili bir video yapacağız. Bazı arkadaşlar hayvancılık yapıyorsunuz abi, nasıl oluyor bu iş diye söylüyorlardı. Onları göstereceğiz size. Bakalım nasıl bir video bizi bekliyor. Görüşürüz. Selamünaleyküm dedik mi gençler? Bugün arkadaşım Seyit Dede'nin Dedeoğlu simmental çiftliğindeyiz. Burada simental besi hayvanları bakılıp büyütülüp kesime gönderiliyor. Hayvanlar gördüğünüz gibi şu an 400-450 kilo civarında bu hayvanlar. Bu padokta 15-16 tane hayvan var. Böyle yemlikleri diğer tarafta. Biz hayvanların yürüme yolundayız. Bu şekilde. Bu birinci padok. Bu farklara oluşuyor. <clears throat> İkinci padokta daha büyük hayvanlar var. Bu videonun başında biz şu hayvanı tarttık. Bugün tartılan bir hayvan 600 kilo bu. Canlı ağırlık. Orada gördüğünüz gibi bu hayvan 600 kilo. Şu ilerideki de bir 620 kilo diyelim. Bunlar ileriki dönem 3-4 aylık besiden sonra kesilecek bu hayvanlarda. Şöyle gösterelim. Hayvanlar maşallah. Şöyle simental ırkı, boynuzsuz bunlar. Şu öndeki gördüğünüz. Şurada hafif boynuz var. Şurada bir baba yiğit var. Tam karşında bakıyor bana. Şu arada maşallah baba yiğite bak. Psikopat bakıyor. Böyle. Yan padokta da gene kilolu hayvanlar var orada da. Ağır abiler var. Padok. Bu şekil. Altları iyi temizlenmiş gördüğünüz gibi. Burada otomatik sirke falan yok. Kütlülü hayvanlar.
Şöyle kaşıyıcı var ileride. Sarı olan. Gördüğünüz gibi. Hayvanların maşallah var. Bu şekilde maşallah. Evet, burada bir boş alan var. Şurada <clears throat> göstereyim. Burada bir kapısı var. Bu kapı şu alanı kapatıyor. Şu an temizlik yapılmış burada. Şurada bir <clears throat> çiftliklerin olmazsa olmazı aşı yolu. Şöyle göstereyim. Ha, burası kapandığı zaman şu kapı, karşıdaki şu kapı kapandığı zaman hayvanlar buradan içeri giriyor. Burası aşı yolu. Aşı yolunda hayvanlar böyle bir sistem yapmış Seyit arkadaşımız. Şurada sistem açılıyor. Şöyle göstereyim. Bu şekilde açılıyor. Hayvan bunun içine giriyor. Girdikten sonra arkasından bu sistemi kilitliyor arkadaşımız. Tabi tekerleği biz yaptığımız için biraz zor oluyor bu iş. Bunu taktıktan sonra ileri şuradan zincirle burayı kapatıyoruz. Altta da var tabi. Hayvan ayaklarıyla arka kuyruk kısmını burası tutuyor. Buradan bu şekilde hayvan ilerliyor. Aşıları oluyor. Midesine mıknatıs atılıyor hayvanların. Yabancı cisimlere karşı. Buradan sonra şuraya yeni yapıldığı için şu kantar ilave oluyor. Buraya. Burada da kantarda hayvanın kaç kilo geldiği tartılacak. Aylık kilo artışı tespiti. Buradan padoktan çıkıp buradan bu kapıdan da tekrardan bu haznenin içine girecek. Bu alana. Bu alandan sonra tekrardan padokuna doğru ilerlemiş olacak hayvanlar. Tabi aşıdan çıkan hayvan burada bekleyecek. İçerideki sürü bitene kadar. Öyle bir sistem yapmış. Benim hoşuma gitti. Sizlerle bir istişare yapmak istedim. Şuradaki gördüğünüzde su hazneleri ya da şey diyelim, dezenfektanı, hayvanların tırnaklarının suya batıp çıktığında dezenfektan etmesi amaçlanmış. Orada daha burası yapım aşamasında da şöyle gayet güzel borulara gelecek. Kilitli borular da buraya rahat 6 hayvan sığar herhalde. 6 hayvan birden aşı yoluyla oradan şey yapacaklar, gönderecekler. Bakımları olacak. Ayakları dezenfeksiyon olacak. Dezenfeksiyon sonra tırnak bakım için ayrı bir ünite var. Hayvanların şeyleri, tırnakları bakım yapılması için oraya geçmiş olacak. Hayvanlar şu an yemlenme saati.
Orada sılaj paketinden sılajlar yem karma makinesine yükleniyor. Şöyle göstereyim sizlere. Oradan hayvanları yem karma makinesinin içine atıyor. Güzel bir çiftlik burası. Şöyle devam edelim. Koca çiftlik. Burası bakıcı odası. Güzel yapılmış bir bakıcı odası var. Orada. Burası depo. Erzak deposu. Yine burada köpekler var, bizi karşılıyor. Şşt, gel. Bu alabayı melezi bir hayvan. Köpek orada. Orada yine bir köpek var. Hayvanları yapmak için. Burası gene samanlık. Böyle istiflenmiş. Patoz makinesi var içeride. Kaba yemleri patozlayıp ince saman haline getiriyorlar. Şurada gördüğünüz ilerideki hayvanlar yaşı küçük olan hayvanlar. Şu an beside değiller. İleriki dönemlerde besiye girecek hayvanlar. Orada yetiştiriliyor şu an. Şu alanda burada serbest dolaşım yapıyor. Şu an yem saati olduğu için hayvanlar burada şey yapıyor. Tabii burada daha önce büyük hayvanlar vardı. Büyük hayvanlar hep patlatmışlar buraları. Kırmışlar. Alt zemin çok eski çiftlik burası. Alt zemin suyu emsin diye gördüğünüz gibi şey yapılmış. Taşlarla, parke taşlarla ya da küçük taşlarla diyeyim dizayn edilmiş. Hayvanın pisliğini, sıvı gübresini şeye atıyor, toprağa atıyor, direkt sızıyor buradan. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi oradan yem karma makinesi gelecek. Çiftlik bu şekilde. Burada da arkada küçük hayvanların gene olduğu bölümler var. Tabii şu an çiftlikte küçük hayvanlar bu tarafta, sol tarafta.
Şuradan devam edelim biz. Şimdi oradan sılaj yüklendi. Buradan da makineye saman yüklenecek. Bunlar da yem karma makinesine girecek yemler, besi yemleri. Samsun yemin. Burası ayrı şov padokları. Burada şov hayvanlar olursa böyle hani 1,5 tonluk, 2 tonluk hayvanları konulduğu özel bölümler diyelim, şöyle padoklar. Burada kapıları dışa açılıyor. Kapalı olduğu için, açık olduğu için siz göremiyorsunuz tabi. Burada gene 3 tane güzel simental hayvan var. Bunlar da özel bakımda. Yaşı küçük olduğu için üçüsü bir arada. Sonra tek tek ayrılacak bu hayvanlar. Böyle. Göstereyim bunları da. Bunlar bir ton üstüne çıkacak hayvanlar. İlerli yıllarda. Tabi bu sene atladıktan sonra yeni yılın damızlık hayvanlar olacak. Şöyle göstereyim. Orası sistemi böyle. Altı sıyırarak bu kanala düşüyor. Bu kanaldan da şuradan sıyırgı yolu normalde. Burası. Ama hayvan az olduğu için burada plan değişikliğine uğradı burası. Öyle söyleyeyim. Bunlar şu gördüğünüz mavi bidonlar da donmaz suluk diye geçiyor. Zaten birçok hayvan işiyle uğraşan arkadaşlar bilir. Bunu donmaz suluğu. İçinde yuvarlak top var. Hayvan boruyla topu ittirdiği zaman suyunu rahatlıkla içiyor. Orada da bir montofon var. Dişi. Ben sordum bu niye burada duruyor diye. Bu dedi abi kesime geçecek. Böyle gördüğünüz güzel bir montofon hayvan. Şöyle yapalım. Tabii çiftlikte her geçen gün gelişmekte olan şeyler var. Sistem değişiyor, gerek şey değişiyor. İşleyiş değişiyor. Kilit sistemi mandallı. Şu şekilde takılıyor. Hayvan bunu açamaz. Çıkma şansı yok. Zaten tonajlı hayvanlar da buradan zıplama şansı yok ama küçük hayvanlar burada olduğu için buradan zıplama şansı oluyor. Burası meyillidir. Bu zemin. Buradan pislik kayarak hayvan gezindikçe buradan aşağı dökülüyor. Buraya. Oradan da temizleniyor. Meyilli bu şey. Hayvanlar şöyle göstereyim.
Simentaller burada. Pişt. Pişt. Çok güzel hayvanlar. Ben bunları gerçekten çok seviyorum. Şöyle göstereyim. Maşallah. Öyle. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar. Biz şimdi Dedeoğlu Simmental çiftliğini gezmiş olalım. Tabi Seyit arkadaşımızın vakti olmadığı için ben öyle bir görüntü çekeyim dedim. İleriki zamanda detaylı olarak bir video yapalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.